İngiltere Kraliçesi Elizabeth corona kaptı mı? Kraliçe Elizabeth koronavirüs testi pozitif çıktı mı? Resmi açıklama yapıldı mı? Gibi aramalar Google'dan daha sık aratılmaya başlandı. İşte yaşanan son gelişmeler. Kraliçe Elizabeth koronavirüs kaptı mı? doksan üç yaşındaki Kraliçe Elizabeth ve eşi doksan sekiz yaşındaki Prens Philip'in koronavirüs testlerinin pozitif çıktığına dair ortalıkta gezen çok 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 söylenti vardı. U C R News'in konu hakkındaki iddiası ise şöyle. İngiltere'nin doksan üç yaşındaki kraliçesi ikinci Elizabeth'in koronavirüs testi pozitif çıktı. Başbakan Boris Johnson ardından Kraliçe Elizabeth on altı gün önce sarayda bir görüşme gerçekleştirmişti. Kraliçe Elizabeth'in sağlık durumuyla ilgili bilgilerin paylaşacağı da ifade edildi. Ve son açıklamalara göre ikinci Elizabeth'in artık pozitif olduğunu, yani koronavirüsünü şu anda vücudunda taşıdığı kesin olarak tanımlanmış oldu. Bundan sonraki özellikle doksan üç yaşında olmasından dolayı oluşabilecek sorunlar ve sağlık durumundaki gelişmeler an an bilgilendirilecek.